Ay, acaba birisi şu televizyonun fişini bana verebilir mi?
Arkadaşlar sizinle birlikte şu an <laughs> uçan kediler izleyeceğiz.
E, konuşan kediler üç başlayacak.
Gülerseniz kaybedersiniz.
Onu kaçırmamam lazım.
Haberiniz olsun.
Anne hop. Ah, çok merak ettim ne yemek yaptın, açlıktan öleceğim. Bekle beni yemek, geliyorum sana. Allah.
<laughs> Ben gülebiliyorum bu arada arkadaşlar.
Şuradan da şöyle gidelim. Hop, Allah çantayı koyduğu yere bak herifin. Anam lan Mustafa ne dağınık adamsın lan. Bir kere de topla şu odanı. Ah belim.
Hop çek elini o bilgisayardan. Zaten akşama kadar oyun oynuyorsun.
Ya benim kedim olsa arada böyle yapar ama iyi ki de yok.
Annem tembihledi beni. Çek. Çek elini. Lan oğlum çek elini, vallahi annene söyleyeceğim. Sabiha teyze. Lan ısırırım seni.
Ee, şu salatalığı da şuraya koyalım, şu gerizekalı kedi korksun biraz.
Kıyafetimi yiyen kedi.
Koridorda yemek neymiş görsün.
Ay.
<laughs> Uçan kedi.
Yakalayacağım seni oğlum, müsaade. Hop. Evet.
Bu arada sadece bu dört dakikalık olmayacak.
Ay, gerizekalı kafamı kırıyordum. Aha da düştü.
Ay Allah Allah.
Daha da şey yapacağım, uzun yapacağım sonra.
Lan ne yapıyorsun böyle, şaka mı olur lan?
Yani biraz uzun olacak video.
Anne mamamı getirsene. Bu ne lan, yine mi aynı şaka? Ee, nefret ettim aynı şakalardan ha. Aa, ne güzel sarı bir bot. Hop, ay lan delikmiş bu. Ay al suda sabun duymuş, gözüm yandı lan. Allah.
<laughs>
Ay.
Of amma susamışım ha. İyi geldi bu havuz. O ne lan?
Neyse ben de gülmeyeceğim artık.
Balık mı o? Hay Allah seni lan. Yine mi sen ruh hastası pislik?
Ne kadar tembel bir kedi oldun sen, tembelleştin iyice son zamanlarda. Ya gerçekten bugün kendimi bir tuhaf hissediyorum yani, üstümde bir salaklık var ama anlamadım. Allah Allah, bu dedemin resmini niye yere koymuşlar ki acaba? Anne!
Arkadaşlar biraz komik gerçekten, devam ettiriyorum şu an.
Dedemin resmi niye yerde? Allah! Tekir baksana yeni arkadaş getirdik oğlum.
Aa Zeynep sen misin? Kim lan? Oğlum bu kim oğlum? Robot mudur zombi midir? Bu ne lan? Gelme lan! Lan gelme! Ulan patladı herif ya. Lan vallahi patladı ya. Öldü mü lan bu? Tövbe tövbe.
Lan oğlum bot yine mi yapmadın lan ödevini? Ha? Yine mi yapmadın oğlum? Ne zaman yapacaksın lan? Bu ne tembellik
Köpek kediyi kovalar. Kedi köpeği dövüyor. Çok saçma ya.
bu ne zamandır ya? Ha?
Öğretmenim vallahi elektrikler kesildi ya.
Ha tabi tabi kesilmiştir. Altı kere sekiz. Otur lan sıfır. Otur sıfır lan.
Şurada saklanalım. Geliyor. Hoppa! Gel bakalım sahip, çorap kontrolü var.
Ayağımı yakalayan çocuk e, kedi gibi ya.
Koklayalım şu çorapları nasılmış. Ay. Bu ne oğlum? Lan bu ne iğrenç koku lan bu. Çorapları müzeden mi aldın oğlum? Kurbağaya mı bastın lan, bu ne iğrenç koku? Defol, defol. Ey, ey iğrenç.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
Ya arada ben yanlışlıkla bunu yapabiliyorum var ya.
Çok bakar geldi hop hop hop. Tuvalet kağıdı bitti hop hop hop.
Hazır, nişan al, ateş!
Gerçekten.
Oy anam.
O ne?
Yok, olmadı, bu yenmez.
Anne yemek bitti. Oy ana bana bu ne lan?
Sakin ol köpek, gözüne bakacağım. Aa, ben veterinerim. Şimdi kulağına bakayım.
Ya o
Kulağına sakin ol.
arkadaşlar bu hemşire, bu hasta gibi gözüküyor bu niyeyse. Biraz.
Kulağında da bir şey yok. Tamam sakin sakin oğlum. E, biraz kaşınmam lazım tabii. Bitli misin nesin? Ağzına bakayım. Aç ağzını. Aç. Aç lan.
Ne aç gözlü kedisin ya. Kendini yedin şimdi benim tabağımı yiyorsun. Tamam artık yeter. Gel git kakayı ver tamam.
Kendi yemeğini yemiş, sonra köpeğin yemeğini yiyen kedi.
Tamam lan aç kedi çekil. Lan azıcık yedim oğlum lan. Ne yapıyorsun oramı buramı dur.
Ve sonra köpek kediyi yemeye çalışıyor.
Ne? Bu ekmekler ne zaman olacak? Çok acıktım.
<laughs>
Bu kim lan? Lan bu kim oğlum? Bu resimdeki tipsiz kim lan? Lan kedi mi porsuk mu belli değil, tipine bak şunun ha.
Kendine diyor.
Lan bana bakıyor oğlum, bu bir şey yapmasın ha. Lan ne tipsiz bir kedi ya. Ay anam. Lan ödüm patladı ha.
Kaka! Kaka! Nereye gittin ya?
Ben burayı ileri saracağım arkadaşlar, sizin için iğrenç olmasın diye.
Kaka! Lan timsah mı? Ay imdat! Timsah var lan banyoda, timsah var imdat!
Burası en son.
Kurtarın beni banyoda timsah var alo!
Ama çok komik var ya. Hadi haydi bakalım. Devam edelim videoya. Edemiyorum. Neyse başka bir şey açayım ben de. Basamıyorum. Boş ver. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben burada. Belki ama kapatabilirsem.